Yusuf nereye geldi? Dinozor parkına. Burada T-Rex'leri yakından inceleyeceğiz. Burada bir tane çok korkunç var. Gözleri. Bunlar ne anneciğim böyle? Bunlar böyle diken gibi aynı. Dişlerine bakar mısınız ya? Dili de var. Dilini elleyeyim mi? Aa, dilini elleyebiliyorum, böyle yapabiliyorum. Aslında korkunç ya ama bunlar sevimli. Dinozorlar aslında korkunç olur ama bunlar sevimli dinozorlar.
Anne ben seviyorum.
Bak burada da var bir tane. Bu da çok tatlı ama uzun boyunlu.
Anne şuna bak. Anne şuna bak.
Wow.
Evet, boynu çok uzun oğlum.
Oh yeah.
Ve burada bir ne var Yusuf?
Helikopter.
Helikopter var. Ama helikopterin ayakları kopmuş.
Korkmam.
Kaza yapmış. Ve pervanesinin de ucu kırılmış. Helikopter kaza yapan bir helikopter. Aa, döndürebiliyorsun. <laughs> Döndürebiliyorsun Yusuf sen onu. Helikopteri dönüyormuş onun. Bakar mısın kocaman.
Aa, burada da küçük var.
O neymiş?
Küçük var orada da.
Aa, küçücük bebek bu. <gasps> Ama bu konuşuyor. İnanmıyorum. Bebek dinozora bak. Ay, şuna bak.
Olmaz.
Ağzını açıyor. Ay Yusuf, korkmuyor musun? Korkmuyor musun ellemekten? Elini ağzına sokuyor Yusuf'a, bakar mısınız ne kadar cesur ya. Hiç korkmuyor, hem de cici cici seviyor.
Ben de versene.
<laughs> Ellerini tutsana. Selam ver. Merhaba.
Merhaba dinozor.
Merhaba dinozor kardeş. Sen kaç yaşındasın? Sen bir bebek misin?
Evet, o 1 yaşında.
Ah Yusuf, ben orada ne gördüm? Gelir misin şuraya? İnanamayacağın bir şey gördüm. Acayip güzel bir şey. Bir astronot ve astronotun çocuğu.
Ne?
İkisi birlikte buradalar. Birazdan uzaya çıkacaklarmış, sıralarını bekliyorlar. Aha, senin kadar aynı, senden daha küçük. Küçücük bir astronot. Ne yapıyorsun onu ya, sallıyorsun, kafa başı döndü başı. Astronotun başını döndürdün Yusuf. Bunlar NASA'dan gelmişler. İnanmıyorum. Bak yanında Türk bayrağı da var astronotun, gördün mü? Astronot Türkmüş. Türk bir astronot. Vay be, inanamıyorum. Bak bak, ben burada bir şeyler daha görüyorum. Yusuf, bir yanardağ gördüm. Şuna bakar mısın? Bu bir yanardağ. İçinden ateşler çıkıyor.
Anne bak.
Ne?
Karıncayı akrep üstünde taşıyor.
Karıncayı akrep taşıyor üstünde. Nereye gidiyorlar bunlar?
Wow.
Gezmeye mi çıkmışlar?
Oh yeah.
Akrebin kıskaçlarını gördün mü? Baksana kıskaçlarına akrebin Yusuf. Yakından baksana.
Vay! Ve antenlerini oynatıyor karınca. <laughs> Karınca çok tatlı. İkisi de bunların ne kadar tatlılar ya. Arkadaş olmuşlar. Bu ne? Çekirge. Hayır. Bu kırk ayak değil, çekirge. Ay bu da buradan konuşmaya başladı. Ay ben biraz korkmaya başladım. Her tarafta böcekler doldu çünkü burada. Bu kadar çok böcekten ben korkmaya başladım. Baksana Yusuf. Bu da neydi? Çekirgeydi. Acaba bu hareket ediyor mu? Hareket ederse bu çok büyük olduğu için ben biraz bundan korkarım. <gasps> Başladı. Kafasını oynatıyor. Bak. Bak kafasını oynatıyor. Ya birazcık korkuyorum ben bundan Yusuf. <laughs> Çekirgeden korkuyorum. Bakar mısın şuna? Şunun kafasının uzunluğuna bak, kuşlarla beraber gökyüzüne kadar kafası uzamış.
Wow. Oh yeah.
Ne kadar uzun boyunlu bir dinozor bu. Gördüğüm en uzun boyunlu ya. Bak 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 bak, bitmiyor. Ne kadar yüksekte kafası. Vay be, burada da çok büyük bir tane buldum. İnanmıyorum Yusuf.
Aa, ejderha.
Ne var orada? Ejderha mı? <gasps> Yusuf şuna bak, fosil. İnanmıyorum, iskeleti bir tanesinin. Bir tane dinozorun iskeleti bu. Kemikleri çıkmış baksana. Aslında dinozorlar böyleymiş. Kemikleri böyle görünüyormuş. Ama biz üzerinde onun şeyi var ya, derisi var ya, böyle görmüyoruz onu. Bak kaburgaları. Aa, elliyorum. <laughs> Çok korkunç aslında, biliyor musun? Yusuf ben bir kazı alanı buldum. Burası dinozorların fosillerini bulma yeri. Bak dinozorlar buradalar. Bunları buradan çıkartma yeri. Ayağınla birazcık dinozorların açsana. Hayır hayır, ayakkabıları çıkarmayalım. Şöyle şöyle ayağınla yap. Ayağınla yap. Hayır oraya değil, orada değil, şuraya şuraya. Şuraya yapacaksın. Heh, dinozorun üstüne çıktın sen şu an. Hah, kemiklerini çıkarıyorsun bak ortaya, gördün mü? Kazı alanında dinozor fosili buluyoruz. Burada da var bir tane Yusuf. Bu iyice gömülü kalmış. Ben burada kafasını görüyorum. Bakar mısınız? Bu dinozorun kafası. <laughs> Dinozor fosili bunlar. Sonra ne yapıyorsun? Ellerini mi açıyorsun? Dinozorun oradan kaburgalarını çıkartıyor Yusuf. Ay gel gel, pislendi her yerin, gel boş ver. Gel. Çocuklar, Yusuf Dinozor Parkı'nı gezmeye devam edecek. Yeni videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.